Elvan.
Ne var, ne istiyorsun?
Vaktin varsa bir diyeceğim var sana. Abimle yeniden evleniyor musunuz? Bak ne olur beni yanlış anlama. Ben Feyyaz'ın bacısıyım. Elbet abimi düşüneceğim ama söylediklerim senin de iyiliğin için. Abim işinden oldu biliyorsun. Kimse iş de vermiyor artık. Ya buranın insanlarını biliyorsun. Nikahlansanız bile hep arkanızdan konuşmaya devam edecekler. Abimin başı belaya girecek diye çok korkuyorum. Hem bu şekilde nereye kadar devam edeceksiniz ki? Ne olur sana yalvarıyorum. Kardeşimle evlenme. Kendinle birlikte onu da yakma.
Tamam, tamam, tamam. Evet, bu komşularda. Tamam, yap. Hmm, aferin, aferin Elvan. Hızlı öğreniyorsun. Böyle devam et, tamam? Hiç bozma. Tamam?
Sağ olun usta.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Tamam.
Şimdi patrona mı kancayı taktın ha?
Ne diyorsun sen be?
Ne dediğimizi gayet iyi biliyorsun sen.
Namusumla çalışıyorum ben burada. İlişmeyin bana.
Namusuyla çalışıyormuş. Kim bilir kendini işe aldırmak için neler yaptı.
Ne diyorsun sen be? Ha? Ne diyorsunuz?
Ah, öldürürüm seni! Öldürürüm! Sen ne diyorsun ha? Sen, sen kendini ne sanıyorsun?
Ee! Ah! Öldürürüm seni! Öldürürüm! Ee! Sensin namussuz!
Ne oluyor, ne oluyor? Şşt, ne yapıyorsunuz siz ya? Kalkın bakayım. Ne oluyor? Kalkın. Kalkın. Sen onlara ne uyuyorsun be? Sana ne? Ne konuşurlarsa konuşsunlar. Şimdi ben patron ne diyeceğim?
Hayırdır? Ne oluyor burada?
Kudret Bey, e, şu ikisi Elvan'a laf atınca kavga çıkmış efendim.
Bana bak. Gidin muhasebeye. Tazminatlarınızı ödesinler haydi.
Onların bir suçu yok. Kavgayı ben başlattım.
Ya laf atmışlar sana diyor.
Öyle bir şey olmadı.
Ama ama biraz önce bana...
Cemil abi tamam. Uzatmanın bir lüzumu yok. Benim yüzümden oldu. Ben zaten işi bırakıyorum.
Hadi işinizin başına. Hadi. Hadi. Hadi sen de. Otur. Bak. Onları korumaya çalıştığını anlıyorum. Ama böyle yaparsan hayat boyu ezilen sen olursun.
Onların da bir ilgisi yok. Ben zaten gideceğim buralarda.
Hoppala. Nereye gideceksin ya?
Nereye olursa. Kimsenin beni tanımadığı bir yere.
Bayan. Az otur. Bak. Anlıyorum ki yaralı bereli birisi. Geçmişte ne yaşadı, ne yaşamadın bilmiyorum. Üzmüşler seni belli. Ama geçmiş beni ilgilendirmiyor. Geleceğe bakalım. Sen belli. Onurlu bir kız. Dürüstsün. İyi birine benziyorsun. Gözlerinden belli. Bak. Bayan yanlış anlamazsan. Diyorum ki sen benimle kalsan. Yanlış anlama, kurban olayım yanlış anlama. Bak ben sana bakarım, kol kanat gererim. Yani sahip çıkarım sana. İyi bir insansın. O yüzden kurban olayım yanlış anlama. Bak ben şerefli, onurlu, haysiyetli bir insanım. Bir zarar gelmez benden sana. Ama çık sor şimdi böyle. Sor. Kudret Soylu nasıl biridir diye. Herkes der ki iyi adamdır, onurludur, haysiyetlidir, şereflidir. He?
Abla.
Hı.
Ejder'den haber var mı?
Kız sen Ejder'i mi soruyorsun hala? Ha? Evleniyorsun artık Elvan. Unut olanı biteni. Unut geçmişi.
Unutamam. Ben bir tek onu sevdim. Ölünceye kadar da onu seveceğim.
Kız sen abinden de mi korkmuyorsun? Şu olanı biteni öğrense neler olur bir düşünsene. Ayrıca boşa yanıp tutuşuyorsun Ejder diye. Bereket Hanım oğluna Kudret Soylu'nun kızını seçmiş gelin olarak. Tez zamanda da düğün yapacaklarmış.
Yok, korkma. Hadi. Kocayım. Heh.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.